Ben öncelikle sözü İstanbul Büyükşehir Belediyesi İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Şube Müdürü Sayın Doktor Özkan Karadağ vermek istiyorum. Birçok çalışmamız oluyor Büyükşehir Belediyesi ile birlikte, özellikle İSİG alanında. Bildiğiniz gibi hani o alanda yangınları, asansörlerin kontrollerini yapıyoruz İstanbul'da. Buna bağlı olarak sadece kontrolleri yapmak değil, birlikte birçok hani güvenlikle ilgili kitapçıklar da çıkarıyoruz. Bunlardan bir tanesi yangın güvenliği, yürüyen merdivenlerin kullanımı, asansörlerin güvenli kullanımıyla ilgili de birçok ortak çalışmalarla kitapçıklar çıkarıp halka da dağıtıyoruz. Böyle de bir çalışmamız var. Ben bu işbirliği için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sözü size bırakıyorum.
Etmek istiyorum. Yunus Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir konuşmaydı. Ama daha vahim bir durumla karşı karşıya olduğumuzu söylemeliyim. 98 yılında İş Sağlığı Güvenliği Kongresi TMMOB, TTB ve DİSK, KESK tarafından yapıldı. Orada bir sunum yaptım ve o sunumda ben şunu iddia ettim. İş kazaları değişmedi. Neyi eleştiriyordum? Türk Tabipler Birliği'nin iş yeri hekimleri eğitimini. 1990'da başladı Türk Tabipler Birliği. 98'de bu kongre yapıldığında işte iş kazaları ve meslek hastalıkları ile ilgili sayıların düzelmemesini çok sert bir biçimde eleştirmiştim üstelik de. Şunu söylemeliyim, mesela 98'de İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü'nde sadece 6 personel, çok özür diliyorum değiştirdim adını, İş Sağlığı Güvenliği Daire Başkanlığı biçimindeydi. 6 personel vardı. İSGÜM'de 30 personel vardı. Bu kadardı kaynak, ayrılan kaynak. Türk Tabipler Birliği de 7000 iş yeri hekimi eğitmişti sadece. Bakın bugün geldiğimiz noktada geriye baktığımızda 6331'den beri yüz binlerce personel eğitildi ve çok yüksek maliyetler bu alana aktarıldı. İş sağlığı güvenliği, işçi sağlığı, iş güvenliği alanına aktarıldı. Şimdi geldiğimiz noktaya bakın, iş kazalarında değişme yok, meslek hastalıklarında değişme yok. Korkunç büyük bir hezimettir bu. Yönetim açısından baktığınızda korkunç büyük bir hezimettir. Şimdi yangınlar ve toksik etkilenmeler ve karbonmonoksit özelinde anlatacağım ben bunu. Konuyu. 79 insan öldü. Çok yakın zaman önce. Ateş düştüğü yeri yakar diye bir laf da var. Ateşin doğrudan etkisi nedeniyle hiçbiri ölmedi. Ateşin doğrudan etkisi nedeniyle yangınlarda insanlar ölmüyorlar. Toksik etkilenmeler nedeniyle ölüyorlar.
Evet, toksikolojide bazen karışık işlerle karşılaşıyoruz. Mesela metabolizma. Metabolizma dediğiniz şey toksik bir maddeyi vücudunuza aldığınızda daha az toksik maddeler halinde çıkartırsınız, atarsınız dışarıya, çevirirsiniz ve atarsınız. Ama bir tane istisna vardır. Bu. Bu madde formaldehide parçalanır alkol dehidrojenazla, sonra da formaldehit formik aside parçalanır aldehit dehidrojenazla vücut içerisinde. Bu madde nedir? Tanıdık bir madde aslına bakarsanız. Metanol. Metanol zehirli değildir. Ürünleri zehirlidir. Metabolizma bu istisna dışında çoğunlukla zehirleri etkisizleştirir. Ancak yangın öyle değil. Yangın istisnasız bir biçimde her türlü yaktığı kimyasalı çok daha tehlikeli, çok daha toksik bir hale getiriyor. Plastik üretim fabrikası yangınlarında bakın neler ortaya çıkıyor. Dioksinler, furanlar, organik bileşikler, partikül maddeler, asit gazları gibi. Örneğin hidroklorik asit veya hidrosiyanür gibi. Akrilik fabrikası yangınlarında karbonmonoksit, metakrilik asit eterleri ortaya çıkıyor ki bunların her biri akrilikten, poliakrilattan ve benzerlerinden çok daha toksik kimyasallar. Formaldehit, asetaldehitler, azotoksitler ortaya çıkıyor. Gene yangın, kumaş ve tekstil deposu yangınlarında amonyak gibi bir malzemeye mesela yol açıyor. Biyolojik ürünlerin yanması, örneğin yün yanması, örneğin pamuğun yanması, ipeğin yanması amonyak ortaya çıkartıyor. Sülfür dioksitler, formaldehit ve aromatik hidrokarbonlar gene ortaya çıkıyor. Konut ev yangınları da çok masum değiller. Konut ev yangınlarında da hidrojen siyanür gibi, hidrojen florür gibi ve polisiklik aromatik hidrokarbonlar ortaya çıkıyorlar. Elektrikli araç yangını son zamanlarda oldukça ilgi çekici bir alan haline geldi. Fosfor oksiflorür gibi, hidrojen florür gibi, karbon monoksit gibi çok çok kimyasal açıdan toksik ürünler ortaya çıkartıyor. Toluen çok rastlanan sanayide bir çözücüdür. İyi bilinen bir çözücüdür. Hoş bir kokusu vardır falan filan. LD50 değeri acil sağlık üzerine ciddi etki diye nitelendirilen değeri 500 ppm'lerdedir. Kısa süreli maruziyet sınırı 150 ppm'dir. Toksisite profiline bakarsanız sadece nörotoksik etkisini öne çıkartırsınız. Yani bir tür alkol benzeri etkilenmeye yol açar. Biraz da karaciğer hasarına yol açabilir. Ancak tolüeni yaktığınızda ortaya karbon monoksit, formaldehit ve benzen gibi kimyasallar çıkar. Bakın benzen için kanserojen etki vardır artık, toluende yoktur. Ya da formaldehit 25 kat daha düşük bir IDLH değerine sahiptir. Yani 25 kat daha toksiktir yaşamı tehdit etmek anlamında toluene göre. Hatta stel değerine baktığınızda 15 dakikalık etkilenme değerleridir bildiğiniz gibi steller. 500 katlık düşüklüğü görürsünüz değerde. 500 kat daha toksiktir stel açısından baktığınızda formaldehit toluene göre. Stiren için de benzer bir durum var. Stiren de sanayide çokça kullanılır. Özellikle plastik sektöründe yoğun kullanılan bir malzemedir stiren. Burada da LD50 değerinin 1000 miligram kilogram başına olduğunu görürsünüz. Oldukça yüksek bir rakam bu. Kilogram başına 1000 miligram verirseniz işte sıçanların yarısını öldürebiliyorsunuz. LD50 bildiğiniz gibi budur. 700 ppm'lik acil sağlık üzerine ciddi etkiye sahiplik değeri vardır. 700 ppm'in üstüne çıktığınızda yaşamı tehdit eden hale gelir insan için ve 8 saat 15 dakikalık etkilenme değeri de 40 ppm düzeyindedir. Şimdi bunu yaktığınızda neler ortaya çıktığına bir bakın. Hidrojen siyanür. Savaş gazı olarak kullanıldı bildiğiniz gibi. Hidrojen siyanür ortaya çıkıyor ve değeri, stel değeri 8,5 kat, LD50 değeri 270 kat daha fazladır. İşte yangın böyle bir ortam. Yangın müthiş bir enerji ve bunun içinde kimyasal bağları parçalayan, yeni kimyasal bağlar ortaya çıkartan bir enerji ortaya çıkıyor ve bundan dolayı da çok ciddi kimyasal, yani çok ciddi toksik etkilere sahip kimyasallarla karşı karşıya kalıyoruz yangında. Özellikle de bunu iş olarak edinenlerin çok yoğun bu maddelere karşı karşıya kaldığını bilelim. Şimdi karbon monoksiti biraz incelemek istiyorum. Çünkü gene özellikle yetersiz yanmanın yol açtığı ciddi bir etkilenme kaynağı karbon monoksit. Bakın, acil sağlık etkisi yaratan değeri karbondioksitin 40.000 ppm iken acil sağlık etkisi yaratan düzeyi karbon monoksitin 1200 ppm. Oldukça farklı bir malzeme. Yani arada sadece bir tane oksijen yok ama karşımıza çıkan karbon monoksit bu halde. Ve bu nedenle de örneğin karbondioksit içeren bir ortam 40.000 ppm'e kadar doğru düzgün bir zarar vermezken 1200 ppm'de karbon monoksitten etkilenmeler başlıyor. Ciddi etkilenmeler başlıyor. Ve bu nedenle de gene bu nedenle de maske kullanırken örneğin maskenin koruyucu faktörünün, temizleyici faktörünün 50 civarında olması gerekiyor. Dışarıdaki konsantrasyonun sadece 50'de birini içeriye alabilecek, dışarıdan havalandırmalı, daha doğrusu hava destekli maskeler. Karbondioksitte ise bu sadece 10 yeterli bir halde.
Tadı, kokusuyla tehlikeleri anlarız. Kırmızı bizim için bir tehlike kaynağıdır. Kırmızı bir şey gördüğümüzde acı biber vesaire gibi hani böyle algılar ve düşünürüz. Ya da bir koku, kötü bir kokuyla karşılaştığımızda o alanda sıkıntı olduğunu düşünürüz. Karbon monoksitte bu yok. Hiçbir kokusu, hiçbir rengi bulunmayan bir kimyasal madde. O nedenle de sinsi ve sessiz bir katil olarak anılıyor. Hemoglobinle birleşiyor ve oksijen taşımasını engelliyor hemoglobinin. Böyle bir etkisi var. Yani yeterince oksijen olsa bile alanda oksijenin dokulara ulaşmasına engel oluyor. Uyarıcı belirtileri var ancak bu belirtiler çok aslında yani birçok durumda da görülür halde. Bu belirtilerle karşılaşırsa da ya da karbonmonoksite aşırı maruz kaldığı düşünülürse bir insanın reanimasyon, yani bir takım işte ilk yardım müdahalelerinin yapılması ama önce oradan çıkartılması gerekiyor. Kısaca bir akciğeri konuşacağım. Tüm toksikoloji için ve karbonmonoksit için önemli. Ancak bunu hızlı hızlı geçeceğim. Akciğerlerde, bronşlarda iyice uçlara doğru geldiğinizde alveollere ulaşırsınız. Alveollerde sadece bir iki hücreyle sınırlı bir zar söz konusudur ve oksijen o zarları geçerek kana geçer. Difüzyon yöntemiyle geçiş gerçekleşir. Bakın alveol içerisindeki hava kana difüzyon yöntemiyle, difüzyon biçimiyle geçiyor. Taşınmada başka bir şey kullanılmıyor. Karbondioksit de tersi yönde gene difüzyon yöntemiyle geçiyor. Niye altını çizerek difüzyonu söylüyorum? Difüzyon herhangi bir sınır tanımayan bir alandır. Bir tek şeye bakar, basınç farkı. Bir zarın bir tarafındaki basınç farkının yüksek olması, bir membranın bir tarafındaki basıncın yüksek olması diğer tarafa geçişi sağlar ve bu basınç farkı ne kadar fazlaysa o kadar geçer. Peki bunun önemi nedir? Ha tabii basınç eşitlenecek olursa da durur difüzyon. Bunun önemi nedir? İçeride kan dolaşımında 46 mm civa, 40 mm civa civarlarında bir parsiyel oksijen basıncı vardır. Yani bizim kanımıza oksijenin geçmesi için 40 mm civanın üstünde bir basınç gerekir havada. Ki normal koşullarda işte 150 Yok, gözükmüyor bu galiba. 150 milimetre civa civarlarında bir oksijen parsiyel basıncı vardır havada. Soluruz bunu. Eğer alveollerde 55 milimetre civaya düşürecek olursanız basıncı, difüzyon artık duracaktır. Peki oksijen açısından bunu söylememizin nedeni ne? Havadaki konsantrasyonu seyrelmeye başladığında etkiler başlar. <clears throat> Bir de tabii şunu da düşünmek gerekir. Havadaki konsantrasyon düştüğünde etkileri başlar. Havadaki konsantrasyon 40'ın altına düştüğünde, havadaki konsantrasyon 40'ın altına düştüğünde terse doğru difüzyon başlar bu sefer. Yani vücudumuzdaki oksijeni de yitiririz. Bir önemli konu daha var. Kimyasal madde vücutta konsantrasyonu olmayan, basıncı olmayan bir kimyasal madde ise korkunç hızlı bir biçimde kana karışacaktır. Çünkü bu tarafta alveol içerisinde hiç basıncı olmayan mesela karbonmonoksit var. Hızla geçecektir. Ya da örneğin metan buharları var. Hızla geçecektir. Ya da toluen buharları var. Hızla geçecektir. Çok güçlü bir etkilenme alanı oluşturur. Burada da gördüğünüz gibi karşılıklı karbondioksit ve oksijenin o iki ince zar, burada çok kalın görünüyor. Bu zar çok çok ince bir zardır doğal olarak. O ince zardan geçişi. Evet. Şimdi karbon monoksitte ne demiştik? İçeriye oksijen girdi, alveollerden alındı, kana da karıştı. Ancak kanda taşıyıcı elemana yani hemoglobine bağlanamadı. Hemoglobine niye bağlanamadı oksijen? Çünkü karbon monoksit tarafından o hemoglobin tutulmuştu. Karbon monoksitin böyle bir özelliğini hemen ifade etmek gerekli. Peki, her şey kontrol altında diyebilir miyiz bu alanlarda çalışan insanlarda, yani itfaiyecilerde? Zararlı dumandan, zehirli gazlardan, oksijen seviyelerinin düşük olabileceği ortamlardan koruyan skubalara sahipler. Evet, bu alana giren insanlar. Hava silindirleri tutuyor, işte oksijeni sağlıyor, temiz hava alabilme şansları var. Maksimum güvenliği sağlamak için itfaiyecilerin mesela düzenli olarak bu skubaları baktığını biliyoruz. Hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçen sene, pardon bu senenin başlarında bu kişisel koruyucu donanımları değerlendirebilecek bir test laboratuvarı da kurdu. İlk defa belediyeler içerisinde böyle bir test laboratuvarı oluşturuldu. Düzgün bakımı da sağlanıyorsa her şey kontrol altında demektir ama her şey kontrol altında tutulursa kontrol altındadır. İşte bakın basitçe bir Çalışmadan sadece yola çıkacağım. 64 itfaiyecinin çalışması nerede yayınlanmış? Kaynak burada gördüğünüz gibi. Yangın ortamına girmeden önce %0, %3 civarlarında ortalamada %1'lik bir karboksihemoglobin düzeyi, yani hemoglobin bağlı, pardon, karbon monoksit bağlı hemoglobin miktarı %1'ler civarındayken skubaları doğru takan ve içeriye sokulan itfaiyecilerde artışla karşılaşmamış. Ancak skubaları basit hatalarla takan eğiticiler, gönüllü eğiticiler aynı yangın ortamına sokulmuşlar. Elde edilen karbonmonoksit, karboksihemoglobin düzeyleri böyle. %14, %5 ve %4 gibi. Yani oldukça, oldukça sorunlu rakamlar. Her soluk alındığında karboksihemoglobin düzeyinin artacağını da unutmayın lütfen. Çünkü hemoglobin karbon monoksite geri dönüşsüz biçimde bağlanıyor. Tekrar oksijen taşıyamayacak hale geliyor. Tabii. Kontrollü koşullarda diye ifade ediyor ama bir bilimsel yayın için ben yapar mıydım bilmiyorum. Hele yangın ortamına yani hata. Ama şöyle söyleyeyim, bakın hatalı scuba takmak diye nitelendirdiğimiz şey ne biliyor musunuz? Mesela bendeki sakal değil, arkadaşımızdaki sakalla. Örnek gösteriyorum, kusura bakmayın ama arkadaşımızdaki sakalla scubayı takmaya kalktığınızda hatalı takım gerçekleşiyor. Yani bu kadarlık bir hata. Yoksa hani maskeyi açıkta tutayım falan türünden bir şey değil söz konusu olan. Şimdi karbon monoksit özelinde ve tabii yangınlar, karbondioksit veya diğer kimyasal maddelerin çıkışları, örneğin metan gazının yayılması, oksijen düzeyini düşürür ve hipoksi dediğimiz şey ortaya çıkar. Dokulara yeterli oksijen gitmemesidir hipoksi. Özellikle de beyin dokusuna yeterli oksijenin gitmemesidir hipoksi. Peki neler olur hipoksiye, tepki nedir? Bakın ilk tepki, vücudun ilk tepkisi, fizyolojik bir takım şeyler olur. Onu da söylemeliyim. Yani ne olur? Kompansasyon mekanizması dediğimiz düzeltmeye çalışır ilk önce vücut. Nasıl düzeltir? Solunum sayınızı arttırırsınız farkında olmadan. Yeterli oksijen almadığınızı düşündüğü için beyniniz solunum sayınızı arttırır. Ama aynı zamanda şu gerçekleşir. Hipoksi ile birlikte bilişsel fonksiyonlarda hafif düşme. Yani matematik yeteneğiniz biraz azalır mesela. Problem çözme yeteneğiniz azalır, karar verme yeteneğiniz azalabilir bir miktar. Renk görmede azalma, tat duyusunda azalma. Ama bu hangi düzey biliyor musunuz? Mesela uçaklara bindiğinizde olan düzey.
Uçağa bindiğinizde tat duyunuz azalır, renk görmeniz azalır, hafif bilişsel fonksiyonlarınız düşer. O kadarlık hipokside. Sonra bilinç bulanıklığı, siyah beyaz görüş ve gittikçe tünel görüş dediğimiz şey ortaya çıkar. Periferik görme azalır ve sadece merkezi görme hücreleriniz görme işlemini yürütebilir. Sonra faydalı bilincin yitirilmesi dediğimiz şey ortaya çıkar. Faydalı bilincin yitirilmesi anlamlı hareket yapmanızı ortadan kaldırır. Evet, böyle bir hipoksi diye nitelendirilebilir Türkiye'de yaşananların bir kısmı en azından. Örneğin parmağınızı burnunuza götürmek anlamlı bir iş eğer istiyorsanız. Ben parmağımı burnuma götürmek istiyorum. Bu anlamlı bir iş. Bunun için size faydalı bilinç gerekir. Bu faydalı bilinç yitirilir. Sonra bilinç yitirilir. Bayılma falan dediğiniz hikaye. Sonra da ölüm gerçekleşir. Bu sıra izlenir. Dışarıdaki oksijen düzeyi ne kadar düşük olursa olsun bu sıra izlenir. Tek farkı vardır, bazen milisaniyeler düzeyinde geçer şeyler, basamaklar. Bazen de saatlerce sürer. Neye göre değişir? Dokuda oksijen düzeyine göre, ek streslere göre. Örneğin insan yorgunsa bir önceki günden hipoksiye daha az dayanıklıdır gibi. Ya da kişisel farklara göre. Bu basamaklar kişisel farklara göre de farklı sürelerde geçilir. Peki bunu niye anlatıyorum? Bunu birazdan bir video <laughs> göstereceğim size. Onun için anlatıyorum. Bununla da bitireceğim zaten konuşmamı. Faydalı bilinç zamanı nedir başlığıyla ifade ettim. Biraz önce de anlattım. Şimdi bu videoda kimsenin zarar görmediğini söylemeliyim. Birkaç saat süren bir sürecin bir kısmını sadece göstereceğim. Ve izlerken şunu düşünmenizi de istiyorum. Bu halde birilerini görsem ne yapardım? <laughs> Düğmeye yani buraya basınca oluyor mu?
Şöyle ben ekrana tıklayayım.
Üstüne
Dosya açılmıyor.
basamıyor musun?
Yok. Dosya açmıyor. Şunu bir yerden. Ekstra
Bir daha bas, bir daha deneyelim.
iki tane videomuz var. Onlar için değil mi?
Evet. Buradaki şeyde. Tamam. Çok özür dilerim. Teknik bir hata. Aslında çalıştığını kontrol etmiştim ama. Evet. Bunu gösterebilir misiniz?
Burada söz konusu olan kimyasal madde karbon monoksit değildir, karbondioksittir. Başladı mı? Heh, başladı. Bakın sık nefes almayı zaten fark ediyorsunuz. Derin nefesler almayı. Alanda karbondioksit miktarı artıyor. Şuradan da karbondioksit buharının girişini görüyorsunuz. Daha da net göreceksiniz bir süre sonra. Dışarıda karbondioksit var diyelim. <laughs> Karbondioksit tankının patlamasından sonra etrafa yayılan karbondioksit sahada bir soruna yol açmadı. Ancak burada içeriye girdi ve içerideki oksijen düzeyini düşürdü. Sorun ondan.
Farkındalar mı yani o patladığının?
Hayır değiller. Yani dışarıda zaten bir bulut var. Farkındalar onun. Ama içeriye biraz da korunmak için giriyorlar. İnsanların davranışına bakın. Şu insanın davranışına bakın. Şu anda tehlikenin farkında olduğunu da söyleyeceğim size. Birazdan daha net anlayacaksınız. Ama dışarıya çıkışla ilgili o bilinç düzeyi, faydalı bilinç düzeyi yok. Dışarıdan geldi, sağlamdı. Bakın dışarıdan geldi, sağlamdı. Girer girmez neredeyse etkilenme başladı bu çocukta. Biraz önce söylediğim gibi tam da bakın şu an ne düşünüyorsunuz? Niye çıkmıyorlar? Orada olsam büyük olasılıkla ben de girip bunları çıkartmaya çalışırım herhalde. Faydalı bilinç düzeyi dediğimiz şey yitirilmiş durumda arkadaşlarda.
Hocam nefes alamadıklarının farkındalar ama.
Tabii tabii bir sorun olduğunun farkındalar ama hipoksi doğru işi, yani kapıdan çıkmayı gerçekleştirtmiyor onlara. Daha net anlaşılacak birazdan. Biraz uzun olabilir, çok özür diliyorum. Şu an hiçbir anlamı olmayan bir takım hareketler. Bu bilinç kaybetmediğini fark ediyorsunuz değil mi? Bilinç kaybı yok yani bayılmadı, düşmedi. Hatta 2 saat sonra itfaiye, bakın çocuğa. Gördünüz mü? Evet. Şu an deli gibi çıkmak niyetinde, isteğinde bu çocuk. Ve evet, söylemek istediğim şey de bu zaten. Bu halde gezinen insanları gördüğünde iş güvenlikçiler niçin içeriye giriyorlar? Böyle gördükleri için giriyorlar.
YouTube'da Soma'da gerçekleşen olayda Teknik Emniyet ekibinin oradaki bir maden yöneticisini çelme takıp düşürerek kucakta taşıdığını anlatıyor. Artık o kadar kendinden geçmek demeyelim ona, uyumsuz hale gelmiş durumda ki bu çocuk şu an ısrarla dışarı çıkmaya çalışıyor. Evet, özeti bu. Buradan da şuna gelmek istiyorum. Bu tür zehirlenme ortamlarında bu durumla karşılaşmak çok yıkıcı şeyler için, insanlar için. Ya hani şöyle diyoruz, ya bir kişi girmiş çıkmamış, iki kişi girmiş çıkmamış. Ya üçüncü giriyor, niye giriyorsun kardeşim? Dördüncü giriyor. İçeridekilerin hala ayakta olabileceğini de düşünün. Ve sizin sesinize doğru gelmiyorlar. O zaman siz ortamı değerlendirme yeteneğinizi de ortadan kaldırarak aslında bir şeyler yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Nefesinizi tutup da giremezsiniz. Onu da söyleyeyim size. Çünkü biraz önce söylediğim difüzyon yasası çok net bir biçimde kendi kanınızdaki oksijenin dışarı çıkışına yol açacak ve özellikle de kişisel farklılıklar belki de sizin çok daha hızlı etkilenmenize yol açacak.
Hocam sonra ne oldu? Sonu nasıl bitiyor bunun?
<laughs> Sonu şu, 2 saat sonra, yani bu 2 saatlik bir çekim, itfaiyeciler giriyor skubalarla, hepsini çıkartıyorlar. Bir çocuk haricinde onda da ölüm gerçekleşmiyor ama bir beyin sorunuyla. Tabii tabii. Yani burada çok düşük bir oksijen düzeyinden bahsetmiyoruz. Her tarafı açık bir hangar burası. Ölümler böyle şeyle gerçekleşmiyor da ifade etmek istiyorum. Yani pat diye düşüp ölmüyor insanlar. Bu ortamda uzun süre kalması durumunda biraz daha düşük oksijen düzeylerinde ileri, yani birkaç saatte de ölümler gerçekleşir. O sırayı hatırlatmak isterim tekrar. O basamakları hatırlatmak isterim. Çok teşekkür ediyorum. Benim sunumum bu kadar.